Merhaba arkadaşlar. Yine bir parmak egzersiz çalışmasıyla karşınızdayız. Bu videomuzda üçüncü parmağımızı çalıştıracağız. Üçüncü parmağımız fa diyez notasına denk gelecek. 1-3 çalışmasında birinci parmağımı yine mi'ye sabitleştiriyorum. Mi sesimiz tekrar olarak bağlamamızdaki üçüncü perde 1, 2, 3. Üçüncü parmağımızda alt telde fa diyez sesini indirip kaldıracağım. Fa diyez sesi de bağlamamızdaki 6. perde. 1, 2, 3, 4, 5, 6 alt telde. Mi'ye vuracağım zaman üstten vuruyorum. Fa diyez sesi geldiği zaman üçüncü parmağımla tezene vuruşum alttan gelecek. Mi üstten, fa diyez alttan. Yavaşça gösteriyorum. Sağ elim senkron bir şekilde düz, ters, düz, ters. Parmaklarım çok baskılı bir şekilde notalara basıyor arkadaşlar. Perdelerin dibine basmaya dikkat ediyorum. Biraz hızlanalım. Birinci parmağım sabit, hiç kalkmıyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Mi perdesine basılı. Beşinci parmağımı biraz arkaya atıyorum, baş parmağımı. Biraz hızlanıyoruz. Sağ elimizi çalıştırmak istediğimiz zaman sadece üstten vuruyorum. Üstten. Sonra sadece alttan vuracağım arkadaşlar. İzleyin. Ters. Şimdi 4 tane üstten, 4 tane alttan vuracağım. Üstten, üstten, alttan, alttan. Bu kadar arkadaşlar. Bu çalışmanın notasına ulaşmak istiyorsanız Facebook Saz Grubu sayfasına ücretsiz üye olabilirsiniz. İyi çalışmalar.